Evet değerli arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Haydi bakalım. yedi bin beş yüz yirmi sekiz sayılı Öğretmenlik Mesleği Kanunu'na göre bılı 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 cezalarından hangileri öğretmen adaylarına uygulanabilir? Değerli arkadaşlar, öğretmen adayına dediğine göre biz nereye algılamalıyız buradan? Milli Eğitim Akademisi'ni algılamalıyız değil mi? Harika. Niye? Akademidekileri öğretmen adayı diyordu. Peki akademide uyarı cezası var mı? Yok. Uyarı cezası devlet memurlarına verilebilen bir cezadır. Yani öğretmenlere verilir. Öğretmen adayı dediği zaman uyarı yok. Kınama var mıydı? Vardı. Akademiden çıkarma var mıydı? Vardı. Bir de ne vardı? Ödeme kesintisi vardı. Yani öğretmen adaylarına üç ceza veriliyor. bir Kınama, iki ödeme kesintisi, üç akademiden çıkarma. Sorumuzun doğru yanıtı D seçeneği oldu. Evet. Şimdi değerli arkadaşlar, Öğretmenlik Mesleği Kanunu'na göre hazırlık eğitimi süresi içerisinde aynı derecede cezayı gerektiren farklı fiil ve davranışlar nedeniyle dis- verilen disiplin cezalarının kaçıncı uygulamasında bir derece ağır ceza verilir? Soruya çok dikkatli bakmak gerekiyor arkadaşlar. Aynı cezayı ikinci kez uyguladığımızda, bak aynı e, fiili ikinci kez uyguladığımızda bir derece ağır ceza veriliyor. Yani diyelim ki kopya çekildi. İki defa kopya çektiğin zaman bir derece üstün alıyorsun. İkinciyi çektiğinde. Ama soruya dikkat edin. Aynı derecede cezayı gerektiren farklı fiil diyor. Yani kınamayı gerektiren A, B, C, D fiilleri var. Eğer kınamayı gerektiren A fiilini iki kere işlersem, bak aynı fiili iki kere işlediğim için ikincide kınama almıyorum. Bir üstüne alıyorum, ödeme kesintisi. Ama farklı fiil olduğunda üçüncüde bir üstüne alıyorum. Yani kınamayı gerektiren A'yı yaptım, kınama aldım. Kınamayı gerektiren B'yi yaptım, yine kınama aldım. Ama kınamayı gerektiren bu sefer C'yi yaptığımda bir üstüne alacağım. Niye? Önceden iki defa kınama aldığım için. Yani burada dikkat edilecek husus şudur. Aynı işi ikinciye yaptığında bir üst, aynı mertebede farklı işleri üçüncüye yaptığında bir üst ceza alıyorsun. Sorumuzun cevabı C seçeneği.
Değerli öğretmenlerim, disiplin cezası aldık diyelim. Disiplin cezasını aldıktan sonra kronometre başlar. beş iş günü içinde itiraz süreniz başlar arkadaşlar. Yani aldığınız ceza ne olursa olsun kınama, ödeme kesintisi ya da akademiden çıkarma hiç fark etmiyor. beş iş günü içinde itiraz hakkınız var. Evet. Umut akademiye girmiş, başarı elde edip sonra işlediği disiplin suçundan dolayı kınama cezasını almış. Güzel. Nereye itiraz etmeli? Arkadaşlar şimdi şuraya dikkat edelim. Şöyle bir şablon oluşturalım. Kınama cezalarını ve kınamanın bir üstü olan ödeme kesintisi cezalarını veren yetkili Eğitim Uygulama Merkezi'nin müdürüdür. Hangi eğitim uygulama merkezindeyseniz onun müdürüdür. Akademiden çıkarma cezasını veren, şimdi bu biraz büyük bir ceza ya, eğitim uygulama merkezi müdürüne kalmamalı. Daha üst bir kurum olmalı, bir kurul olmalı. Disiplin kuruludur. Eğitim uygulama merkezinin bir üstü. Tamam mı? Bunlar cezayı verenler. Peki beş iş günü içinde itiraz hakkım var mı her cezaya? Var. İtirazı nereye yapacağım? Şimdi taktiği söylüyorum. İtiraz bir üste yapılır. Tamam mı? Bir üste. Eğitim uygulama merkezinin bir üstü nedir? Disiplin kurulu. O zaman kınama ve ödeme kesintisi cezası alanlar disiplin kuruluna itiraz edecekler. Tamam. Peki akademiden çıkarma alanlar, onu zaten disiplin kurulu veriyor. O zaman disiplin kurulunun da bir üstüne çıkacağız. O da akademik kuruldur. Tamam mı? Bak mantık budur. Ne yaptık? Eğitim uygulama merkezinin bir üstüne gittik. Disiplin kurulunun bir üstüne gittik. Taktik hep bu. Şimdi sorumuza geri dönüyoruz değerli öğretmenlerim. Kınama. Kınamayı kim veriyordu? Eğitim Uygulama Merkezi'nin müdürü veriyordu. Soru bana kınamayı kim verir diye sormuyor ki. Kınamaya nerede itiraz edeceğim diye soruyor, değil mi? O zaman Eğitim Uygulama Merkezi Müdürü'nün bir üstüne gittim. Disiplin kurulu oldu. Haydi bakalım.
İçtik suları. Evet. Evet. Hangisi yanlıştır? Değerli arkadaşlar, uzman öğretmenlik başvurusu yapabilmek için öğretmenlikte en az on yıl hizmet gerekiyor. Uzman öğretmenlik ya da baş öğretmenlik fark etmez. Bunlardan herhangi birini elde ettiğimizde bir derece alıyoruz. Yani uzman öğretmenlikte bir derece, baş öğretmenlikte bir derece daha alıyoruz değerli öğretmenlerim. Öğretmen unvanından bu göreve atamanın atamaya yetkili amir tarafından onaylandığı tarihten, uzman veya baş öğretmenlik unvanından ise uzman ve baş öğretmenlik sertifikanın düzen, sertifikasının düzenlendiği tarihten itibaren yararlanılır. Evet, öğretmen unvanı amir onayladığında alınıyor. Ama zaten öğretmensin, baş öğretmen ya da uzman öğretmen olacaksın. Tamam mı? Böyle bir ünvan alacaksın. O zaman sertifika düzenlenme tarihi yeterli oluyor. Kademe ilerlemesinin durdurulması cezasını almış olanlar uzman öğretmenliğe veya baş öğretmenliğe, baş e, akademiye şey başvurma hakkını daimi olarak kaybeder. Bir dakika arkadaşlar. Kademe ilerlemesinin durdurulması cezası varsa daimi olarak bu kaybedilmiyor. Bu ceza kaldırıldıktan sonra başvuru yapılabiliyor. Tamam mı? O ceza kaldırıldıktan sonra olur ancak. Anlaştık. Evet. Öğretmenlik mesleği kariyer basamaklarında ilerlemede başvuru, sertifikaların düzenlenmesi ile uygulamaya ilişkin diğer hususlar, başvuru, sertifika bilmem ne bilmem ne bilmem ne yönetmelikle belirlenir. Evet, doğrudur. Bütün detaylar yönetmelikte belirlenmektedir. Tamam. Bak buradan neyi öğrendik? Ee, bir ceza aldığımızda o ceza bizim baş öğretmen ya da uzman öğretmen olmamıza engel değil. Ama ne zaman engel değil? Ceza kaldırılana kadar engel değil. Var olduğunda bak kademe ilerlemesinin durdurulması cezan varken baş öğretmen olamıyorsun. Haydi bakalım bir diğer sorumuza bakalım. Yöneticiler aynı kurumda aynı ünvanla en fazla sekiz ders yılı görev yapıyorlar. Şimdi bir müdürden örnek verelim. Bir müdür bir okula atandığında dört ders yılı için atanmış oluyor ilk başta. Ama dört yılı dolduktan sonra aynı kurumda bir dört yıl daha çalışabiliyor. Nasıl oluyor? O müdürden daha yüksek puanlı başka bir müdür o okulu tercih etmediyse o müdür orada devam edebiliyor. Dikkat edin. dörtten sonra dördün kalınacağı garanti değildir. Bir müdür atandı, dört yıl kalır. Sonra onun bulunduğu yere daha yüksek puanlı bir müdür başvurursa düşük puanlı müdür gider. Ama kimse başvurmadı. Müdürümüz de bulunduğu yerde kalmak istiyor, kalacaktır. Ama İki, ikinci dört yıl dolduktan sonra o müdür artık o okulda tekrar müdürlük yapamaz. Mutlaka başka bir yere gitmek zorunda. Haydi bakalım. Görevlerinden hangilerini gerçekleştirirmiş diye sormuş Milli Eğitim Akademisi. Arkadaşlar, Milli Eğitim Akademisi talepleri uygun görülmesi halinde giderleri kurumlarınca veya kendilerince karşılanmak kaydıyla özel eğitim kurumlarında görev yapan personele eğitim verebilir. Görev alanı ile ilgili konularda yurt içi veya yurt dışı üniversiteler ile diğer kamu ve kurum, kamu kurum ve kuruluşları ile işbirliği gerçekleştirir. Öğretmen, yönetici ve diğer personelin sahip olması gereken yeterlilikleri belirler, gelişen şartlara göre günceller. Bu bilgi de doğrudur. Sorumuzun doğru yanıtı Edirne olacak. Evet. Hı-hı. Haydi bakalım. Soruya dikkat. Akademilerde istihdam edilen profesör, doçent ve öğretim üyesi, doktor öğretim üyesi unvanına sahip olan bireyler asgari kaç saati doldurduktan sonra, şey asgari saati doldurduktan sonra kaç saate kadar ek ders alırlar? Bir dakika. Sakat soru. Bak şimdi beni de şaşırttı. Arkadaşlar, profesör, doçent, doktor öğretim üyesi. Bu ünvana sahip olanlar maaş karşılığı on derse girerler. Bu ünvanın dışındakiler maaş karşılığı on beş saate girerler. Tamam mı? Toplamda da otuz saatlik kota var. Şimdi o zaman geriye kalan yirmi ders profesöre, doktor öğretim üyesine ek ders olarak yazılır. Diğer ünvanlardakiler on beş ders ek ders alabilir. Yani ünvanlı olduğunda alacağın ek ödeme miktarı artıyor. Şimdi soru kaç saat derse girerler demiyor. En fazla kaç saate kadar ek ders alabilirler diyor. O yüzden sorumuzun doğru yanıtı C olacak. Çok tehlikeli, aman dikkat edin. Profesör maaş karşılığı kaç saat derse girer? on. Kaç saat ek ders alır? yirmi. Lisans mezunu bir öğretmen kaç saat maaş karşılığı derse girer? on beş. O zaman kaç saat ek ders alır? Yine on beş. Toplam kaç edecek? otuz edecek kıymetli arkadaşlar. Sorumuzun doğru yanıtı C seçeneği.
Evet. Şimdi arkadaşlar akademide bir dönemin ne kadar olduğunu sormuş. Bir dönem en az on, en fazla on dört hafta olacak şekilde düzenlenmiştir. Buna dikkat edin. Akademi üç ya da dört dönemdir. Bu bilgi cepte kalmalı. Bir dönemde on ile on dört hafta aralığında değişmektedir. Evet. Bu görevlerden hangileri değerli arkadaşlar ne yap? Öğretmenlik mesleği kanununda öğretmenlere tanımlanmıştır diyor. Arkadaşlar öğretmenlere merkezi sınavlarda görev almak tanımlanmış yazıyor. Nöbet tutmak, kulüp faaliyetlerine katılmak, bunlar mesleğimizle ilgili görevlerdendir. Tamam mı? Nöbet tutuyoruz, kulüp faaliyetlerine katılıyoruz, sınavlarda görev alıyoruz. İşte öğrencilerle, velilerle ilişki kuruyoruz, meslektaşlarla iletişim halinde bulunuyoruz. Doğru yanıt E seçeneği. Çok kolay. Buyurun efendim. Buyurun efendim. Akademide hazırlık eğitimi alan bir öğretmen adayı akademi personelini tehdit etmiş. Arkadaşlar, akademide görev alan bir personeli ya da öğretmen adayını tehdit ediyorsan, şimdi bakın bir taktik söyleyeceğim size. Ödeme kesintisi cezası alıyorsun. Bu çok basit bir suç değil. O yüzden kınama almıyorsun ama aşırı ağır bir suç da değil. Fakat eğer muhakkiki tehdit etseydik bu akademiden çıkarmaydı. Muhakkikin özelliği ne? Muhakkik soruşturmayı yürüten kişidir. Soruşturmayı yürüten kişiyi tehdit ediyorsan eğer bu akademiden çıkarmadır. Ama ders veren birini ya da beraber ders işlediğin arkadaşını bir tehdit ediyorsan, personeli ya da öğretmen adayını tehdit ediyorsan bu ödeme kesintisidir. Evet. Şimdi arkadaşlar hangisinde kınama cezası alınmalı diye soruyor. Bak şimdi kopyaya teşebbüs etmek kınamadır. Kopya çekmek ödeme kesintisidir. Sınava başkasını sokmak akademiden çıkarmaktır. Az önce konuştuk. Akademi personelini ve öğretmen adayını tehdit etmek ödeme kesintisi dedik. Akademi yetkililerince istenen belgeleri kasıtlı olarak eksik ya da gerçeğe aykırı olarak bildirmek, bu da ödeme kesintisidir. Hazırlık eğitimine mazeretsiz dört gün katılmamak ödeme kesintisi. altı olsa akademiden çıkarma olacaktı. iki olsa kınama olacaktı.
Akademinin faaliyetlerini engellemek. Aa, akademinin faaliyetlerini engelliyorsan akademiden de çıkarılmayı hak ettin anlamına gelmektedir diyoruz arkadaşlar. Ve bu soru çözümümüzü burada bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.